Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle limonata yapacağız. Böyle limonlarınızı keseceksiniz. Keserken birbirinizden yardım isteyin. Ben annemden yardım istedim. Şuradan limonlarımızı alalım. Bu şekilde limonlarımızı suyunu sıkıyoruz. Sizin evde mikseriniz varsa onunla daha çabuk yapabilirsiniz.
Mikserle nasıl yapılacak Arda?
Kabuğunu soyup sonra miksere atacaklar. Sonra bunun gibi bir elek gibi ya da süzmeyle suyunu döküp çekirdeklerini ayıracaksınız. Mikserle öyle yapılır. Evet arkadaşlar, tam 5 tane limonumuzu suya aktarıyoruz. Ve arkadaşlar, bu koronavirüsünden dolayı bu içecek sağlığımız için çok iyi bir içecektir.
Bağışıklığımızı
Bağışıklığımızı güçlendirmekte çok yararlı bir içecek.
Neler kattığını paylaş bizimle.
Tam 1,5 miktarda su katıyorsunuz ve isterseniz 5-10 tane limon koyabilirsiniz. O sizin zevkinize göre. Ve tatlandırmak için mutlaka şeker atmalısınız. Şimdi arkadaşlar tadına bakalım. Evet. Tadı süper. Ve arkadaşlar kışın da C vitamini almamız için, mikroplardan korunmamız için hem bağışıklığımızı hem de mikroplardan korunmamız için bize kalkanlık yapan limonata. Siz de bu süper içeceği evde yapabilirsiniz. Ama limonu keserken mutlaka birbirinizden yardım isteyin. Hoşça kalın.